Bunlar sana yazdığım ufak çaplı sözlerim. Saat şu an 5.30 ve kan çanağı bu gözlerim. Bırak bu sözleri, destan yazsam da olmaz. Hangi cümle anlatabilir içimdeki özlemi?
Emir seninki seni aldatıyor oğlum.
Kırılmış.
Sude mi Sudenaz mı?
Sude.
Kırılmış.
Esmer olan mı sarışın olan mı?
Sarışın olan.
Kırılmış.
Yukarıda mı oturuyor aşağıda mı?
Yukarıdaki.
Var ya bu kızlara güven olmaz moruk ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzım.
Sende bundan var mı?
Yoktur ki.
Anka.
Ne oldu kanka, bir şey mi oldu? Başım ağrıyor ya. Hangi başın? Oğlum dur, vallahi çok kötü ya. Tamam oğlum tamam, o iş bende. Çok kolay bir çözüm var onun. Allah Allah. Nasıl? Bak şimdi kollarını yukarıya doğru kaldır. Böyle mi? Evet evet.
Let's go!
Watch out, here I come.
Surge, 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 surge! Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında.
Bla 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 puki.
Bla bla bla
Alright.
And also.
Kasmayacağım, kasmayacağım. Bilmediğim o şehirlere gideceğim.
Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac. Tabi yüzüne bir dövme, demode bir reggae.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol.
They say, follow your heart. But if your heart is in a million pieces, which piece do you follow?
Şu gelen. Bizim arkadaşın yükünü çalan değil mi? Evet o. Gel lan buraya.
Merhaba, tanışabilir miyiz?
Adın ne? Ayşe.
Vallahi anlayan anladı.
Nasip de varsa. Bu kadar.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Ya TikTok ya lütfen açın şu keşfeti. Ne yaptım ki ben size, açın lütfen keşfeti. İnşallah açılır keşfeti.
Geldi.
Olta geldi.
Ben sinirlendim şu an.
Birkaç tane arkadaşım var da onların da hepsi gelecek. Aralarından bir tek ben çıktım adam olarak yani. Bir tek ben.